Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da karşınıza Türkiye ve dünyada ilginç ve önemli gelişmelerle başlıyoruz. Bu haftanın belki de siyasette ya da diplomasiden daha fazla konuşulan konusu sokak köpekleri nedeniyle kaybettiğimiz bir yavrucağımızın haberiydi. Mahra Melin Pınar dünya tatlısı bir çocuk ve bir sokak köpeğinden kaçarken 10 yaşında bir kamyonun altında kaldı. 23 gün boyunca direndi, bacağını kestiler ve de ne yazık ki hayata tutunamadı, hayatını kaybetti. Bu hafta hayvanseverlerle hayvanların, özellikle de insanlara zarar veren hayvanların kontrol altında tutulmasını isteyenlerin sosyal medyada bir savaşına tanıklık ettik diyebiliriz. Aslına bakarsanız ya da hep beraber hepimiz biliyoruz ki Türkiye'nin bir sokak köpeği meselesi var. Kimileri için bu bir sorun, kimileri içinse hayatın bir parçası. Sokak köpekleri kimi yerlerde çeteleşiyor, kimi sokak köpekleri ise kendi doğalarından gelen nedenlerden dolayı insanlara saldırabiliyor. Şimdi en büyük tartışma şu, bu sokak köpeklerine ne yapacağız? Kimileri diyor ki bunların hepsini sokaklardan toplayalım ve barınaklara koyalım. Hayvanseverler itiraz ediyorlar. Barınakların durumu çok kötü, köpekler neredeyse birbirini yiyor diyorlar. Kimileri ise bırakın olduğu gibi kalsın diyor. Şimdi İstanbul'da, Ankara'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde gittiğinizde sokaklarda köpek, kedi görmek sizi şaşırtmıyor. Ama Avrupa'ya, Amerika'ya, herhangi bir ülkeye gittiğinizde büyük bir şaşkınlıkla karşılaşıyorsunuz. Hatta inanır mısınız, ben New York'ta yaşarken kedileri sevmek için kafe açmışlardı. Yani o kadar etrafta kedi, köpek yok ki sahipsiz. İnsanlar bir kafeye gidip para verip hep beraber kedileri seviyorlardı. Türkiye'de kedi köpek nüfusu tam olarak bilinmiyor. Kimilerine göre 10 milyon, kimilerine göre 10 milyonu da aşan sayıda hayvan şu anda sokaklarda yaşıyor. Yaşam mücadelesi veriyor. Sokaklarda yaşamaları da öyle kolay değil. Şimdi buna hep beraber bir aslında çözüm bulmalıyız. Hayvanseverlerin haklı bir itirazı var. Diyorlar ki ya barınaklara alacaksınız, barınaklarda durum çok kötü. Haklılar mı? Kimileri için haklılar. Bir nevi hapishane gibi yani. Ufacık yerlerde hayvancağızlar orada başka bir tür eziyete maruz kalıyorlar. Peki daha büyük barınaklar yapamaz mıyız? Bütün hayvanları olmasa da kimi saldırgan köpekleri buraya koyamaz mıyız? Çünkü öyle ya, mesela insanlar bir araya gelip çeteleşseler, birisine saldırsalar tutuklayıp cezaevine atıyorsunuz. Oysa şimdiki yasal düzenlemede bir grup köpek bir araya gelip mesela 10 yaşında bir çocuğa saldırdığı zaman belediyeler hiçbir şey yapamıyor. En fazla gidiyorlar işte aşısını yapıyor, kısırlaştırıyor ve aldığı yere bırakmak zorunda diyor yapılan düzenlemede, şu andaki uygulamada. Bakalım önümüzdeki günlerde buna çözüm bulabilecek miyiz? Ben insanca bir çözüm bulabileceğimizi düşünüyorum bu hayvanların meselesine. Yani benim önerim şu. Mesela bu köpeklerin zararlılarını İyi yapılmış, kontrol edilen, hayvanseverlerin de içinde olduğu bir komitenin denetlediği barınaklara ya da büyük alanlara bırakabiliriz kontrollü bir şekilde. Sokakta yaşayanları ise bir kampanya açıp hepsini kısırlaştırıp sağlık kontrollerini yapabiliriz. Böyle bir ara çözüm bulabiliriz. Eğer bunu yapabilirsek de birkaç yıl sonra en azından bu kadar çok kedi köpek sağda solda olmaz diye düşünüyorum. Ama biliyorum ki bunu demem bile kimi hayvanseverleri hop oturtuyor hop kaldırtıyor yerinde. Bakalım başımıza bir şey <laughs> gelmeyecekse benim düşüncem bu yönde. Şimdi bu hafta bütün dünya Türkiye'yi konuştu. Türkiye'yi şu nedenle konuştu. Ukrayna-Rusya arasındaki pozisyon nedeniyle. Dolmabahçe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Rus hem de Ukraynalı heyetlerin bir araya geldiği görüşmelere katıldı ve iki heyet de ayakta alkışladı. Bu fotoğraflar bütün dünyada konuşuldu, haber oldu. Gerçi masadan net bir sonuç çıkmadı ama Türkiye'nin Rusya'ya ve Ukrayna'ya kontrollü yaklaşımı hem Rusya tarafından hem Ukrayna hem de dünya tarafından takdirle karşılandı. Hatta Ukrayna tarafı dedi ki ya bizim bu görüşmeleri Belarus'tan alıp Türkiye'ye getirmemiz bile bir zafer. Masadan çıkan Ruslar ya biz bazı bölgeleri Kiev ve birkaç şehrin yakınlarına bir süre için bombalamayacağız dedi ama bu ne anlama geliyor tam olarak anlaşılmadı. Ama yine de 2 hafta sonra bir kez daha bir araya gelecek heyetlerin Türkiye'de gelmesi, bir araya gelmesi, konuşması bütün dünyaya haber oldu. Hem Rus tarafından hem de Ukrayna tarafından da şu anda Türkiye çok sıcak karşılanıyor. Tabii Türkiye'nin buradaki kontrollü tavrında hep beraber takdir etmemek elde değil. Bir yandan tabii bağımlılığımız da var. Yani Rusya'dan ayçiçek yağı, Ukrayna'dan da buğday alıyoruz. Ve işte gazından turistine kadar o kadar hani birebir komşu olmasak da komşulardan daha sıkı fıkı bir ekonomik ilişkimiz olan iki ülkeden bahsediyoruz. Elbette yarın bir gün Türkiye tarafını seç, ya Batı'nın tarafındasın, NATO'nun tarafındasın ya Rusya'nın tarafındasın zorlamasıyla karşı karşıya kalabilir ama şu ana kadar en azından durumu her iki ülke içinde ve Batı içinde iyi idare ettiğini söyleyebiliriz. Ve de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mevlüt Çavuşoğlu'nun burada katkılarının da altını çizebiliriz. Şimdi bu görüşmeden ne çıktı? Görüşmede aslında birkaç başlık vardı. Bir tanesi topraktı. Ruslar Donbas'ı, yani Ukrayna'nın bir kısmını, diyelim güneydoğusu kadar bir kısmını işgal etmişti 2014 yılında. Şimdi diyorlar ki Ruslar burası bizim artık diyorlar. Bunu tartışmayalım diyorlar. Ukrayna'da diyor ki Zelenski yaptığı bir açıklamada, bu görüşmelerden sonra bir açıklama yaptı. Bizim bir karış bile verecek toprağımız yok dedi. Bu şu anda hala belirsizliğini koruyor. İkincisi tarafsızlık meselesi. Rusya Ukrayna'ya dedi ki sen NATO'ya girme, tarafsız ol. Avusturya gibi söyle, yani hiçbir ordun olmasın, askerliğini sınırla ve NATO üyesi olma. Çünkü Rusya şundan korkuyor. NATO gelecek, bizim etrafımızı bir şekilde çevirecek ve de Yarın bir gün bizi işgal edecek. Böyle bir paranoyası var. Haklı mı? Asla haksız da değil. Düne kadar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin üyesi olan pek çok daha sonra 93'te sonra 91'den sonra bağımsızlığını kazanan ülke bugün NATO üyesi oldu. Ukrayna'ya da belki olur olmaz şeklinde bir söz ya da vaat verildiği iddia edildi. Rusya'nın bugün Ukrayna'yı işgali de buna gerekçe gösteriyor. Ya bizi kuşatıyorlar diyor. Rusya'da kuşatılmaktan gerçekten tarihi olarak da kaygılar duyan bir ülke ve de bunu konuşuyor. Bu masada konuşuluyor. Bir başka konuşulan konu Ukrayna'da Rusça konuşan Ruslar var. Yani bir Ukraynalılar var, bir de Ruslar var. Bunlar da 2019'da bir yasa çıktı ve ikinci dil de yasaklandı. Ukraynaca konuşsunlar denildi. Bu da masada konuşulan, tartışılan konular arasında. Ve bir son olarak da Nazilerden arındırma meselesi var. Biz tabii şu anda Rusya Ukrayna'yı işgal ettiği için Ukrayna'daki Nazileri, yani Azak Tugayı gibi aşırı sağcı grupları görmezden geliyoruz ama şu bir gerçek ki Ukrayna'da gerçekten aşırı sağcı, aşırı milliyetçi insanlar var ve bunların kurduğu partiler de var. Rusya biraz Ukrayna'yı işgal ederken demişti ki bir bu NATO meselesini öne sürmüştü. İkincisi de ya biz oradan Nazilerden kurtarmaya geliyoruz gibi bir söylem gerçekleştirmişti. Tabii öylesine büyük ve ağır bir saldırı gerçekleştirdi ki bu Nazi söylemi unutuldu gitti ama bu meseleyi Ruslar unutmuş değil. Onlar da bu konuyu tartışıyorlar. Gelin isterseniz bir bilene soralım. Emekli Büyükelçi Uluç Özülker şu anda bizimle. Uluç Bey, bu tartışmaları bir kenara bıraktığımızda siz Türkiye'nin bu masada oturmasını ya da bir masanın etrafına iki ülkenin, savaşan iki ülkenin temsilcilerini getirmesini nasıl değerlendiriyorsunuz acaba?
Aslında Türkiye her iki tarafında mutlak şekilde güvenini kazanmış bir ülke sıfatıyla bu işin içine girmiş bulunuyor. Baktığımız zaman Ukrayna ile fevkalade yakın ilişkiler kurduk, anlaşmalar imzaladık ve Cumhurbaşkanı ile diğer Cumhurbaşkanları arasında da yakın ilişki içine girebildik. Aynı şekilde Putin'le de Rusya ile de gene yakın ilişkimiz ve aynı şekilde karşılıklı bir diyalog ve güven duygusu içinde hareket edebildiğimiz bir ortam var. Bunun ötesinde bir de NATO üyesiyiz. NATO'da da Amerika Birleşik Devletleri dahil diğer bütün ülkelerle yakın ilişkimiz var. Dolayısıyla sesimizi çok yönlü olarak duyurabilecek konumda olan bir ülkeyiz. Şimdi burada sonuç itibariyle Antalya toplantısı sırasında çok önemli bir gelişmeyle karşı karşıya bırakıldı Türkiye.
Biz evvela Putin'le görüştü Cumhurbaşkanı. Oradan Dışişleri Bakanı Lavrov'un Antalya toplantısına katılabilmesi için yolu açtı. Diğer tarafta Zelenski zaten Ukrayna Cumhurbaşkanı, o da bizim böyle bir atılım içine girmemizi çoktan bekliyor ve teşvik ediyordu. Dolayısıyla her iki tarafında arzusu üzerine bugüne kadar hiç görülmemiş bir şey daha oldu. Türkiye'yi ki aralarında yapacakları toplantıda adeta bir şahit gibi bir üçüncü taraf olarak bu toplantının içinde görmek istediklerini de ifade ettiler. Böylece bir anda Türkiye çok ön plana çıkan, sözü dinlenen ama bunun ötesinde de bu işin çözümlenmesi yolunda adım atılabilecek ise bu hususta da ön plana çıkan bir ülke konumuna geliverdi. Şimdi bu işin bir yönü. İkinci kısmı normal şartlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya bir diz çöktürme operasyonu olarak ben şahsen bu gidişatı değerlendirmekteyim. Başka bir deyişle bugün başat güçler arasında dünyada kim daha hakimdir, ön plana çıkmıştır. Bunun da bir bilek güreşi, bir kavgası sürüyor. Burada Ukrayna doğrudan doğruya bir günah keçisi olarak, hiçbir günahı yok. Ama arada Amerika ile Rusya arasındaki bu bilek güreşinde bir günah keçisi şeklinde mütalaa edilerek en büyük ceremesini çeken ve en büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalan konumuna itilen bir ülke durumuna düşürülmüştür. Şimdi böyle baktığımız zaman da aslında bu haksızlığın da bir şekilde üstesinden gelebilmek için barışın olabildiği kadar süratle tesis edilmesi ve buradan hareketle de tarafları bir uzlaşıya sevk edebilecek mutabakatın sağlanabilmesi de çok önem taşımaya başlamıştır. Şimdi burada gene üçüncü bir husus daha var, o da çok önemli. Esas itibariyle bu çatışma ortamı dünya çapında elbette çok büyük sıkıntılara sebebiyet vermektedir. Yeni bir dünya düzenine doğru gidilmekte. Ekonomik açıdan da aslında yepyeni ufuklara doğru hareket edilmeye başlandığına dair birçok emareler var. Bunların hepsini görebiliyoruz. Ama bir yandan da dünyada bir kaotik ortamın, bir kaos ortamının yaratılmakta olduğu da bir gerçek. Bunu da bir şekilde görebilmekteyiz. Dolayısıyla olabildiği kadar süratli şekilde barışa ulaşabilmek sadece dünya barışı açısından değil ama bu bölgedeki önde gelen ve netice itibariyle bu gidişattan en fazla zarar görmekte olan bir ülke olarak da Türkiye'nin barışı bir an evvel tesis edebilmek için mücadeleye girmesinde hak sahibi kılınmasının yolunu açmıştır.
Dolayısıyla bir bütün halinde baktığımızda taraflar Türkiye'ye güveniyorlar. Türkiye burada tarafları bir araya getirebilecek irade ve aynı zamanda imkan ve kabiliyete sahip ve hepsinin ötesinde Türkiye'nin buradaki yola çıktığı bu tutumunda dünya çapında da çok büyük bir destek ve aynı zamanda talep alarak bu işin içine girdiği de düşünüldüğünde uluslararası planda da önemli bir aktör olarak ön plana çıktığı bir noktada olduğunu görmek gerekiyor. İşte bütün bunları alt alta yazınca inşallah temennim odur. Bir araya gelip bu tarafları bir uzlaşıya varmalarını sağlamak suretiyle barışı en kısa sürede tesis edebilecek bir konumda olabiliriz. Bunu yapabilir miyiz diye de kendi kendimi sorguluyorum. Zannediyorum halihazırda Rusya, Putin, o da zordu. Yani başlangıçta beni yanılttılar diyebilecek kadar ileri gitmiş ve başta dış istihbarat başkanı ve çevresi olmak üzere pek çok kişinin de işine son vermiş, uzaklaştırmış bulunuyor. Bunu da niçin yaptı? Netice itibariyle onun edinmiş olduğu istihbarata göre bir hafta 10 gün içinde Ukrayna diz çökecek, halk destek verecek Rusya'ya ve dolayısıyla iş bitmiş olacaktı. Böyle olmadı. Bakın bir aydan daha fazla bir süredir devamlı bu çatışmalar devam ediyor. Rusya da tükenmiş ve tıkanmış durumda. Burada dolayısıyla Rusya'nın da kendi yönünden burada bir onurlu çıkış bulmak suretiyle meseleyi bir çözüme kavuşturmuş olması kendi menfaatidir diye bir düşüncenin de giderek daha fazla ön plana çıktığını da görmekteyiz. Şimdi hepsi diğer taraftan da Ukrayna itibariyle değerlendirdiğimde Ukrayna'da bizzat Zelenski'nin kendi ifadesi bizim silahlı kuvvet gücü itibariyle baktığımızda 1'e 5 gibi bir böyle aramızda fark var. Dolayısıyla biz burada ciddi anlamda bir mücadeleye girdiğimizde elbette ki Rusya daha güçlüdür, kabul ediyoruz ama biz de kendi vatanımızı savunan bir toplum olarak sonuna kadar da bu gereğini yapacağız demişti. Şimdi bu aynı zamanda dışarıdan gelen yardımlarla çok daha fazlasıyla güçlenen Ukrayna'nın gerçek anlamda bir direniş ve dolayısıyla Rusya'nın beklenti, düşünce ve istihbarat yanlışlarıyla birlikte mütalaa edildiğinde güçsüzlüğünü ortaya çıkaran bir konuma geldi. Hal böyle olunca da her iki tarafta bir yandan Ukrayna artık daha fazla zayiat vermeden bu işi bitirelim. 565 milyar dolarlık bir zararımız var, yıkıntılar vesaire bütün bu bombardımanlar sonunda diyebiliyor Zelenski. Diğer taraftan Rusya'da bu işe devam ettiğim zaman nereye kadar gideceğim, ne kadar başaracağım ve benim zararım da artıyor diye bakıyor. Dolayısıyla bu mevcut ortamda büyük bir ihtimalle tarafları bir araya getirip buradan da bir barış çıkarabilme ihtimalinin giderek güçlendiği bir durumda, bir konumda bulunuyoruz. İşte Türkiye'de hem bu kendisine olan güven duygusu hem de bu ortamın getirmiş olduğu kolaylıklarla burada ön plana çıkmak suretiyle barış ortamını sağlayacak buluşmaları ve buradaki müzakereleri sürdürebilme konusunda ileri adımlar atabilme noktasına gelmiş bulunuyor. İşte İstanbul toplantısı da bu manada bizatihi katılanların hepsi ve bu arada Dışişleri Bakanımız da çok net bir biçimde bunu ifade etti. İlk defa çok ciddi şekilde bir gelişme sağlanabilen toplantı olarak gördük. Dolayısıyla ümitlerimiz ileriye dönük olarak artmıştır şeklinde bir söylem ortaya konuldu. Ümitliyiz tabiatıyla. Barışı sağlamak lazım. Çünkü bir bölge ülkesi, Karadeniz'deki en uzun sahile sahip sahildar ülke ve aynı zamanda boğazlar dolayısıyla da ayrıca çok önemli bir işlevsel bir görev üstlenmiş ülke olarak Türkiye bunu sağlayabildiği takdirde sadece dünya çapında bir prestij artışıyla karşı karşıya kalmakla sağlamakla kalmayacak. Bunun da ötesinde kendi çıkarına da olarak aynı zamanda burada muhakkak ki başarılı bir icraatta yapmış olacak. Unutmayalım ki herkes Antalya toplantısında görüşebilmek için Türkiye'de Cumhurbaşkanımızla sıraya girdiler. Ve mevcut koşullarda Türkiye'nin buradaki prestij ve yeri de dünya çapında çok ileri gitmiş bulunuyor. İnşallah bu hayırlı sonuçlara doğru Türkiye'yi götürecek ve bugüne kadarki yalnızlıktan da kurtulmuş olarak ve kendisinin olması gereken gücü ve aynı zamanda prestiji ve hepsinin ötesinde itibarıyla birlikte tekrar buradaki yerini almasının yolunu açacak bir gelişme olarak değerlendirilir diye temenni etmekteyim.
Sayın Özülker, çok çok teşekkür ederim.